Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
İyi görünüyorsun zaten.
Hızlıca başla. İyi mi gözüküyorum? Sevindim. Sen de öyle gözüküyorsun.
Gayet iyi görünüyorsun. Spora başlamışsın.
<laughs> Evet evet, çok fark etti gerçekten.
<laughs>
Yani e, sadece fiziksel anlamda değil, mental anlamda da çok fark etti. O yüzden keyfim yerinde, mutluyum.
Ya ne bileyim, insan psikolojisi biraz spor salonlarından şey oluyor insan. Bir tedirginlik var ama tabii gittiğin yeri de önemli.
Evet, evet. Öyle değil gittiğim yer.
Yani he, aynen.
Aynen. Daha e, böyle izole bir yerde çalışıyorum.
Dikkatli kontrol tabii tabii o önemli.
Aynen. Keyifli. Bakalım şimdi bu hafta e, Aytemiz Alanyaspor'la karşılaşacak Galatasaray ama e, bu maça geçmeden ve bu maçla ilgili e, ayrıntıları konuşmadan önce aslında milli arayı nasıl geçirdi Galatasaray? Bununla başlayalım istiyorum. Bir sakatlıklar vardı. Saracchi, Emre Akbaba, Taylan, Etebo bu isimler. E, neler söyleyeceksin? Sakatlıklarda son durum ne?
Yani e, genel olarak baktığımızda tabii Galatasaray biraz çalkantılı geçirdi. Başkanın açıklamaları ki onlara da gireriz. E, ama özellikle sakat futbolcuların e, tedavisi e, ve e, işte takımda fiziksel olarak iyi duruma gelmesi açısından yararlı çalışmalar olduğunu söyleyebilirim. Yani bir taraftan tabii Etebo sakatlandı, Taylan sakat, Saracchi sakat ki Saracchi çok önemli.
Evet.
Ee, Emre Akbaba ne zaman dönecek? Şimdi bütün bu soru işaretleri vardı. Milli ara Galatasaray şu açıdan faydalı oldu Neslihan. Ya bu sakat oyuncular en azından bir e, tedavi oldular.
Hı hı.
Kısmen takımla çalışmalara başladılar. Hatta bir bölümü Alanyaspor maçında forma giyecek. Taylan bana göre zor. Ben Taylan'ın oynama ihtimalini çok düşük görüyorum. E, ve geride kalan e, bu sezon bütün maçlarda Taylan'ı Fatih Hoca kullandı. Yani takımın vazgeçilmezlerinden bir haline dönüştü. Taylan bu maçta oynarsa bana göre riskli olur. E, çünkü e, yani bir hafta daha sahalara dönüşünün bir zaman alacağını düşünüyorum. O yüzden Fatih Hoca riske etmeyebilir. Orada farklı alternatiflere mutlaka yönelecektir. Etebo e, Taylan'a göre de daha hafif e, bir sakatlık yaşadı. E, o da takımla çalışmalara başladı. Emre Akbaba kısmen takımla çalışmalara başladı. Emre'nin e, sahalara dönüşünü ben yine de bir iki haftayı bulacağını düşünüyorum. Bu hafta olmaz.
Hı hı.
Belki bir sonraki hafta e, takımda yer alabilir. Yani kadroda yer alabilir. Saracchi önemli. E, Galatasaray için çok önemli bir oyuncu Saracchi. E, onun eksikliğini Galatasaray mesela Fenerbahçe maçında hissetti bana göre.
Hı hı.
Kasımpaşa maçı keza öyle.
Evet.
E, yani Galatasaray biraz çalkantılı girdi bu araya. Bence bu ara iyi oldu. Yani Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi.
Hı hı. Toparlanması açısından mı iyi oldu diyorsun?
Ya toparlama hem mental açıdan, hem mental açıdan hem de işte sakatların bir bölümünün yetişmesi, Tedavilerinin yapılması, yani sonuçta Galatasaray'ın çok geniş bir kadrosu ki Fenerbahçe gibi yani çok alternatifli bir kadrosu yok.
Yani sadece evet. Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla Galatasaray'da Fatih Hoca yani herkesten maksimum fayda ve verim almaya çalışacak.
Peki bu sakatları da göz önüne alırsak sen e, bu hafta Alanyaspor karşısında nasıl bir on bir bekliyorsun Galatasaray'da?
Ee, nasıl bir on bir bekliyorum? Aslında e, Galatasaray'ın klasikleşen, akıllara gelen bir kadrosu var. Ama o kadar çok tartışma, iki oyuncu üzerinde tartışma yaşandı ki yani direkt akıllara o iki oyuncu, olağan şüpheliler olacak mı olmayacak mı?
Evet.
<laughs> Yani akıllara bu geliyor. Ee, şimdi bir tarafta Feghouli, bir tarafta Belhanda. Bence kritik, yani on biri sorarken, on biri değerlendirirken e, bu konuda bence e, asıl e, cevaplanması gereken nokta iki oyuncuyla ilgili e, verilecek karar. Ama onun dışında e, kalede Fatih olsun, savunmada e, Omar olsun, Luyindama, Marka olsun.
Hı hı.
E, diğer taraftan Saracchi'nin dönecek olması önemli. Bu hafta e, o dörtlünün önünde e, ben Etebo'yu bekliyorum. Yani altı numara pozisyondaki sürpriz Etebo olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, Etebo da formdaydı bu arada. Yani o da uzun bir aradan sonra işte ara verdi, geldi Galatasaray'la anlaştı ve Galatasaray'da da kendini bulmaya başladı. E, Etebo dışında orta sahada Feghouli milli takımdan dönecek.
Evet.
E, ben e, işte o, o tartışmaların dışında Fatih Hoca'nın e, bu hafta Feghouli'yi oynatacağını düşünüyorum. Ha, belki de son şansları olur bu arada. Hani bu maçı oynatırsın. Ha, bu maçı oynarsa oynar. E, yine e, oynamazlarsa, gönülsüz ve isteksiz davranırlarsa bunun sonuçları da çok ağır olur bu arada. Yani Fatih Hoca'nın e, bu oyuncuları kaybedeceğini düşünmüyorum. E, Feghouli olur. E, Feghouli'nin yanında yine e, kankisi Belhanda olur. E, Emre Kılınç bir takımdan bu hafta son maçta oynamadı işte.
Evet.
E, ve Arda Turan arayı iyi geçiren oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Ön tarafta Neslihan sürpriz olabilir. Falcao mu? Yorgun bir Falcao olacak. Yani milli takım yol yorgunluğu var. E, bayağı bir seyahat. otuz bin kilometre e, yaptı bu milli arada. E, yorgun Falcao mu? E, yoksa e, Zımba e, Diagne mi?
Diagne mi?
Fatih Hoca burada kararını verecek. Ben Diagne'yi bu maçta oynatırsa benim için sürpriz olmaz. Hani daha ben Diagne'nin Diagne'nin başlamasını bekliyorum.
İlk on birde başlarsa Diagne ile sürpriz olmaz diyorsun.
E, artı Falcao'nun sakatlık riski var. Yani Falcao bu kadar yoğun e, seyahat programı artı maç programından sonra gelip bir de Galatasaray'da böyle zorluk derecesi yüksek bir maçta oynarsa bir sakatlık riski vardır. Yani Galatasaray'da o önleyici sakatlık şeyini uygulayan kulüplerden bir tanesi. O yüzden E, çok radikal e, bir takım şeyler olabilir. Yani nedir bunlar? Falcao'nun yerine Cagney'in oynaması, Belhanda ve Feghouli'nin oynaması ama Belhanda Feghouli'nin oynamaması da yine radikal bir tercih olacak.
Hı hı. Şimdi Belhanda ve Feghouli konusunu zaten ayrıca konuşmak istiyorum ama bu arada gerçekten şunu da söyleyelim. Senin dediğin gibi Galatasaray açısından oldukça kritik ve zorlu bir karşılaşma. Çünkü Aytemiz Alanyaspor Lig'de de çok iyi giden takımlardan bir tanesi. O yüzden Galatasaray için de Hı.
Bak sana şöyle söyleyeyim Neslihan. Ee, kırk hafta değil mi?
Evet.
Lig. Belki de beşinci haftada bazı şeyleri göstermesi açısından belirleyici olabilir. Yani lig uzun maraton kabul ediyorum.
Tabii.
Ama kırılma haftalarından bir tanesi.
Hı hı.
Yani e, buradan alacağınız bir galibiyet moral olur.
Hı hı.
Tekrar havaya girersiniz. Fenerbahçe'nin şampiyon ilan edildiği bir ortamda net bir mesaj verirsiniz. Ama kaybederseniz üst üste kötü sonuçlar, puan kayıpları olur. Yani demoralize olur takım, kulüp, taraftar, camia.
Hı hı.
Zaten idari anlamda konular var. Dolayısıyla hani her şey aslında pamuk ipliğine bağlı.
Evet.
Aslında ligin bu haftalarında bu kadar uzun, bu kadar yoğun bir fikstürde puan kayıpları son derece normal. Ama üst üste bazı şeyler olunca artı sınırlı kadro, artı problemli oyuncular, yok paralar falan derken e, çok kritik bir maç.
Evet. Psikolojik anlamda da bir baskı içine giriyor. Kesinlikle öyle.
Yani bu sezonun Neslihan Alanya maçı bu sezonun e, belirleyici maçlarından bir tanesi olacak beşinci hafta.
Hı hı.
Düşün yani.
Peki şimdi biraz önce dediğim gibi Belhanda ve Feghouli konusuna girmek istiyorum biraz. Aslında Mustafa Cengiz'in açıklamalarından yola çıkalım biraz. Mustafa Cengiz'in açıklamaları Belhanda ve Feghouli özelinde e, enteresan açıklamaları oldu. E, bu oyuncuların ne halt yediklerini anlatacağım tarzı bir üslup kullandı.
Ya ben, ben çok ağır, çok ağır, çok ağır.
Evet, yani gerçekten e, ağır bir üslup kullandı.
Ertesi gün biz başta şey diye yaptık işte, halt edenler diye haber yaptım.
Evet, evet. Neler söyleyeceksin? Ya bu oyuncuların da tabii böyle bir üsluptan e, etkilenmeleri, motivasyonlarının düşmeleri, zaten sezon başından beri transfer edilecekler mi, edilmeyecekler mi? Birisi diyor ki işte e, satılacak, birisi diyor ki bizim oyuncumuzu kimse istemedi. Yani oyuncular üzerinde de ciddi bir e, motivasyon kaybı yaratıyor.
Gelişim yaratır. Yani sen bir taraftan bu oyuncuları satmaya çalışıyorsun. Ee, diğer taraftan da sürekli olarak futbolcularını kötülüyorsun. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir uygulama yoktur herhalde. Ya Fenerbahçe bitik e, Jailson'dan para kazandı ya.
Evet.
Düşün yani. İyi para kazandı.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray'ın şampiyonluğundayız. Son iki şampiyonluğunda bu kadar başrolde olan e, önemli oyuncularını taraftarın önüne medya üzerinden atmasını ben açıkçası çok e, normal görmüyorum. Yani bu işten e, Galatasaray'ın menfaatine bir durum ortaya çıkmaz. E, Galatasaray Feghouli'nin iki sene anlaşması var, sözleşmesi var. Belhanda'nın bir sene. Belhanda sezon sonu serbest. Ee, şimdi siz ne yapıyorsunuz? Zorla kabul etmeyen oyuncuların maaşından yüzde on beş kesiyorsunuz. Yani dünyanın neresinde olursa olsun insan etkilenir. Benim de maaşımdan keser, ben de etkilenirim.
Evet.
Yani e, burada e, açıkçası e, zor bir durum. Fatih Terim açısından da bir zor durum. Ama şunu da merak etmiyor değilim. Bak çok net söyleyeyim. Gerçekten de bütün futbolculara yüzde on beş indirim şeyi uygulandı mı? Yapıldı mı?
Hı hı.
E, çünkü şeyi biliyorum. E, Galatasaray'da e, bazı futbolcuların, işte bu Feghouli, Belhanda gibi oyuncuların, e, şimdi onlardaki yüzde on beşte diğerindeki yüzde on beşin şeyi maddi olarak aynı değil.
Tabii, evet, maaşına göre o da değişiyor sonuç olarak.
Ha, onda yansıması çok daha farklı. Yani e, ister istemez futbolcuda acaba onlara yapıldı mı gerçekten diye sorulduğunu duydum.
Hmm.
Ha.
Belhanda ve Feghouli tarafından mı?
Diğer başka oyuncularda yani bu indirim şeyin keşke hani makbuzları falan her şey o, şeffaf bir şekilde ortaya konsa da bakın indirimler yapıldı işte şudur budur.
Hmm. Mustafa Cengiz sadece Belhanda, Feghouli ve bir tane daha oyuncu dedi.
Mariano.
Aynen, o şu an bizde değil dedi.
O Mariano giden Mariano.
Evet.
Yani kabul etmeyebilirler. Bu oyuncular yani neden oyuncuları kaybetmeye çalışıyorsunuz ki? Bir taraftan e, yani bu oyuncuları satıp para kazanmak ki Galatasaray para da kazanabilirdi aslında. İsteseydi geçen sezon satıp para kazanabilirdi. E, satmadı. E, Fatih Hoca sürekli oynatıyor. Herhalde bir bildiği vardır yani bindiği dalı kesmez diye düşünüyorum Fatih Hoca. E, şeye bakıyorum, Feghouli'ye bakıyorum. Daha Arda bir iki ay önce bir röportajda ne dedi? Bu ligin dedi en değerli oyuncusu Feghouli.
Evet.
Arda herhalde futboldan biraz anlıyordur. Yani İspanya'da Atletico Madrid, Barcelona yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Milli takım kariyeri olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Arda'nın bu tespitini ben açıkçası çok önemsemiş ve bunu bir mesaj olarak algılamıştım. Yani Feghouli'ye karşı bakış açısını anlatması açısından. Çünkü Arda takımda liderliğe soyunan isimlerden bir tanesi. Ee, şimdi bütün bunlar olurken siz resmi siteden oyuncuları e, hedef gösteriyorsunuz. Bunu daha önce de yaptınız. Bunu sakat futbolcuların o geçmişteki durumunda da e, sakatlığı olduğu iddia edilen.
Hı hı.
Bu Galatasaray'a yakışan bir üslup değil bence. Yani çok açıkçası e, Futbolcuyu da şöyle yapıyor. Bir anda değersizleştiriyorsunuz. Yani bu kadar emek veriyorsunuz. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani niye bir yanlış bütün doğruları götürüyor ki? Bence e, böyle bir durumla karşı karşıya Galatasaray.
Evet. Şimdi aslında Galatasaray'da birazcık sorun yaşanan bir futbolcu da Marcao oldu. Bu özellikle milli arada. Şimdi Ümit Milli Takım'la bir hazırlık maçı yaptı Galatasaray ve o maçta Halil Dervişoğlu'yla aralarında bir e, kavga diyelim, e, böyle bir şey geçtiğine dair iddialar vardı. Daha sonra iki taraf da bu, bunu zaten yalanladı. E, ama maçın gergin geçtiği belli bir şeydi. Sonra e, maçın zaten erken bittiğini de söylediler e, teknik adamlar. E, Marcao'ya uyarı yapıldı bildiğimiz kadarıyla ama bu işin e, içeriği neler, onları anlatabilir misin?
Ya şimdi şöyle, ben şunu anlamıyorum. Oyuncu çıkıp açıklama yapıyor. Hocası çıkıp açıklama yapıyor. Yetmedi kulüp çıkıp açıklama yapıyor.
Hı hı.
Ne oldu? Nasıl ikna olacaksınız? Yani e, kusura bakmayın da e, benim bildiğim hukukta iddia makamı iddiasını ispatlamakla e, mükellef. Yani o mecbur. Şimdi hayır ben yapmadım, ben etmedim diye kendini şey yapamazsın. Sen eğer iddia ediyorsan onun ispatını ortaya koymak zorundasın. Ben bu konudaki tartışmalar son derece yersiz ve buradan amaç hakikaten e, tamamen milli forma altındaki bir oyuncuya yapılan e, hareketten ziyade acaba Galatasaray'ın en kıymetli, en e, kritik bölgesindeki oyuncu ne kadar ceza alır? Yani bu fanatizmle, bu holiganizmle olaya bakamazsınız.
Hı.
Bakın çok net söylüyorum. Olayın tarafları. Ya adamın babası açıklama yapmamış, babasına dayandırılarak bir takım sosyal medyada orada burada e, haberler paylaşıldı.
Evet, evet.
Şeye bakıyorum, futbolcunun açıklaması var. Kime inanacak? Oyuncu zaten açıklama yapmış. E, diğer taraftan Galatasaray Kulübü'nün açıklaması var. Tolunay Kafkas'ın, Ümit Milli Takım e, hocasının açıklaması var. Şimdi bu açıklamalar sizi ikna etmiyor. Ne diyorsunuz? Galatasaray Kulübü görüntüleri yayınlasın. Niye yayınlayacak? Sen kimsin ki görüntü istiyorsun? Böyle bir şey yap- isteyemezsin yani. Sen iddia makamıysan ortada bir somut belgen olmalı ve bunu ispatlamalısın. Hayır ben yapmadım diye Galatasaray görüntü mü yayınlayacak?
Şimdi şu enteresan, yani e, zaten oyuncular tarafından açıklama yapıldıktan sonra şimdi oyuncu diyor ki böyle bir şey yaşanmadı. Yani bir tartışma oldu aramızda ama tokat olayı yaşanmadı diyor. Onun üzerine hala görüntü istemek, evet biraz orada senin dediğin şey doğru.
Şu yanlış ne biliyor musun? İddia makamı ortaya ispat koyar. Hukukta bu böyledir. Sen bir şey iddia ediyorsan onun belgesini ortaya koyacaksın. Dersin ki bu böyledir. Ama hayır ben suçsuzum, ben bunu yapmadım diye bir insan bir şey ispatlamak zorunda değil ki. Yani çok saçma ve anlamsız. Ee, ama amaç burada tabii Galatasaray'ın e, oyuncusunun ceza alması, hedef göstermesi. Ki bak ben sana açık söyleyeyim. Marcao kısa bir süre içerisinde e, yakın bir tarihte hatta e, kırmızı kart görecek. Nasıl görecek biliyor musun?
Hı.
Bunun sinyallerini, işaretlerini, mesajlarını ben e, alıyordum. E, özellikle ligin işte başlamasıyla beraber Galatasaray maçlarından sonra yapılan yorumlar e, izlediğimde e, hem sosyal medyada hem de işte televizyonlarda, ulusal medyada Marcao ile ilgili yapılan yorumlarda hep Marcao'ya hakemlerin tolerans e, geçtiği e, ve maçı e, işte en az üç sarı kartlı tamamlaması gerektiği şeklinde yorumlar izliyordum, okuyordum.
Hı hı.
E, şimdi üzerine bu olay e, da gelince Marcao'yu biraz sevimsizleştirildi ve hedef haline geldi. İlk fırsatta Marcao'ya kırmızı kart gösterilecek.
Bir de şimdi şöyle bir durum da oldu. Tabii ki de e, bu oyuncu, yani Halil Dervişoğlu Ümit Milli Takım forması altında oynayan bir oyuncu olduğu için o anda birazcık bunun üzerinden de aslında algı yaratılmış olabilir.
Milli takım forması kullanıldı burada.
E, hı hı.
Yani çünkü bizde e, milli değerler e, konusunda çok hassasızdır.
Çok önemli tabii, evet, çok hassas.
E, sanki şey oldu ya, savaş oldu. Marcao geldi şey yaptı ya, yani e, silah sıktı yani, böyle bir şey mi <laughs> olmadı ki.
Halbuki bunun halbuki bunun milli takımla bir alakası yok. Yani sonuç olarak iki oyuncu her ne takımda olursa olsunlar, hangi formanın altında olursa olsunlar, fiziksel şiddet zaten uygulamamaları gerekir. Bunun formayla bir alakası yok.
Daha olmaması lazım. Artı maç içerisinde gerginlik de olur.
Tabii ki olur, evet.
Havada kaygan, ne bileyim yağışlı, zemin kaygan.
Nevzat, peki Ümit Milli Takım'la hazırlık maçı yapmasını nasıl karşılıyorsun Galatasaray'ın?
O, o gayet mantıklı buldum.
Normal.
Öyle mantıklı yani.
Hı hı.
Zaten doğru dürüst maçta yapamıyorsun ki ya.
O konuda bir sıkıntı görmüyorsun.
Kim korona, kim değil. Her şey belirsiz yani.
<laughs> Evet, bir de öyle bir durum var, doğru.
Hayır şeyden korkuyor. Galatasaraylı oyuncular da korkuyorlar. Sağlık ekibi korkuyor.
Herkes korkuyor.
Teknik heyet korkuyor. Ne bileyim futbolcu korkuyor. Karşındaki takım kaç kere test yaptırdı, yaptırmadı. Bunu bilmiyorsun ki. Yani kolay da değil maç.
Evet.
Alt sen sanıyor musun ki alt liglerdeki takımlar düzenli olarak test yaptırıyorlar?
Sanmıyorum.
Yaptırmıyorlar yani. Şimdi biraz gerçekçi olalım. Galatasaray bugüne kadar kaç kere test olduğunu biliyor musun?
Kaç?
otuz. <laughs> Biraz fazla değil mi?
Evet, bayağı tuz test.
Ya düşünsene otuz kere burnuna sokuyorlar ya, çok zor.
Burnundan mı alıyorlar? Şey, kan testi yapmıyorlar mı?
Kan da ama yani ben burun şey yaptığım için <laughs> benim aklımda o kalmış.
Ama beni bir kötü yapıyor. Peki.
Kaç kere kaç kere test oldun?
Bir kere. Bir kere test oldum.
Ha, sen bir daha test ol ya.
E neden?
<laughs> Al yani.
<laughs> Bir kere test oldum. Yani negatifim, bir de hiç de olmamışım ki benim korkum vardı.
Ama sen hep pozitifsin. Nasıl ne?
Evet, hep pozitifim.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Bir de benim korkum vardı biliyorsun, işte e, yurt dışındaydım, dönmüştüm. Hani kesin o dönem geçirmişimdir diye düşündüm ama geçirmemişim.
Biliyorum ya. Sadece sadece kendin korkmadın ya. Burada herkesi korkuttun yani.
Burada kimseyi korkutamam. Ben on dört gün karantinada kaldım. <laughs> Peki devam edelim şimdi. Fatih Terim'in açıklamaları vardı Nevzat Dindar.
Ka- yalnız karantina, karantina günlüklerini okuyacağız yakında değil mi?
Benim karantina günlüklerimi okursunuz, tamam.
Hmm, tamam, onları merakla bekliyoruz.
<laughs> Tamam.
Karantina günlükleri.
Evet, Fatih Terim'in açıklamalarıyla devam edelim.
Günlük tutmuyor musun?
Yok, hiç günlük tutmam. Hiç tutmam.
Ciddi misin ya? Hiç tutmadın mı?
Mm-mm. E, çocukken tuttum da artık tutmam yani.
Ne yaptın?
Ne bileyim, yazmışımdır bir şeyler işte. Bilmiyorum.
İyi neyse.
Tam bunu sonra yayından sonra <laughs> konuşalım. Peki Fatih Terim'in açıklamaları dedim. beIN Sports'a açıklamaları oldu Fatih Terim'in. Onlarla ilgili neler söyleyeceksin? Şunu söyleyeyim, başkanlıkla ilgili olarak kesinlikle böyle bir düşüncem yok. Onu söyledi Fatih Terim. Neler söyleyeceksin?
Ee, vallahi ben biraz hayal kırıklığına uğradım Neslihan.
Bu toplantıdan dolayı, açıklamalarından dolayı.
Hocanın açıklamaları. Ya açıklamaların sunuş şekli, işte iki güne yayılması. Yani ben Fatih Hoca'nın bu kadar uzun süre e, sonra verdiği bir röportajın çok daha farklı bir konsepte, çok daha farklı bir e, etki yaratmasını beklerdim. Ama açık söyleyeyim, e, biraz yavan bir e, söyleşi. Yani Türk futbolunun genel sorunlarından bahseden e, bir profil çizdi hoca. Halbuki
Aslında hiçbir soruya cevap olmayan bir e, açıklamaydı diyebiliriz.
ya şöyle, şimdi açıklamaları izleyen kişi e, yani çözmeye çalıştığınızda e, amaç ne diyorsunuz? E, işte yani Fatih Hoca genel sorunlardan bahsetti. Yani o genel sorunlardan ziyade mesela ben bir gazeteci olarak, Galatasaray'a hakim, Galatasaray'ı takip eden biri olarak biraz daha özelde, biraz daha ses getirecek e, şekilde e, açıklamalar bekliyordum. E, yani Galatasaray'ın bu kadar Fatih Hoca'nın dolu olduğu, işte transfer konusunda yönetimle yaşadığı e, problemlerin olduğu, e, ne bileyim hakemler atamalar konusunda sıkıntıların olduğu, Türk futbolunda Fatih Hoca'nın hedef gösterildiği bir ortamda hocanın açıkçası bu tarz genel bir değerlendirmede bulunması E, dikkatimi çekti. Artı normalde acaba dedim bende bir sorun mu var bunu izlerken.
Bir şey anlamadım diye.
Yok yok ya, hakikaten izledim.
<laughs>
Yani o öz eleştiri yaparım. Dedim bende bir sorun var. Yani e, normalde flash
Hemen başlığı çıkarırsın.
yani yer yerinden oynamalı.
Tabii, aynen.
Fatih Terim konuşuyor ya. Yıllar sonra röportaj vermiş. O röportajı ben çok yapmak isterdim. Eminim birçok meslektaşım da yapmak isterdi. Şimdi bir o. O arada şeye baktım. Türkiye gündemi Twitter'a. Yok. Yoktu. Fatih Terim Türkiye gündeminde absürt, ne kadar gereksiz konunun bir anda gündem olduğu Türkiye Twitter gündemi ki bizim Türkiye Twitter gündemi de ayrıca zaten bence şey e, kronik,
Zaman zaman senin de T T oldun.
ama orası ben Türkiye Twitter gündemi kronik bir vaka olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yani neye göre? Yani çok saçma, absürt şeyler e, gündem olabiliyor. E, Fatih Terim gündem değil. Allah Allah dedim ya. Demek ki hakikaten de şey olmadı. Bir etki yaratmadı. Etki yaratsa hani böyle sansasyonel ifadeler, cümleler olsa olurdu. İki bölüm.
Yaratmadı. Yani şöyle, aslında bence şöyle olması gerekirdi. Biz şu anda Galatasaray gündemi programında Fatih Terim öyle bir açıklama yapmalıydı ki biz onun üzerinden gide gide bu konuyu konuşmalıydık.
Ben sana söyleyeyim bak, Türkçesi, özeti. Yer yerinden oynamalıydı.
Oynardı, evet.
Oynamadı ya.
Üstü kapalı da konuşmadı aslında.
Ama yani genel konular e, çok genel e, bir takım değerlendirmeler.
Bambaşka şeyler konuştu. Evet.
Yani sanki yani Galatasaray hocasından ziyade Türkiye Futbol Direktörü konuşuyormuş gibi insanlar e, düşündü. İki bölüm, ilk bölümü e, biraz şeydi o, o anlamda çok ikna etmedim. İkinci bölümümüzü de sabırsızlıkla bekliyoruz ama dediğim gibi yani e, Galatasaray iletişimde biraz daha bence e, bazı şeyleri gözden geçirmesi lazım. Yani Ali Koç gazetecilerle, e, işte ne bileyim müdürler ve muhabirlerle top, toplantı yapıyor.
Evet. Dün görüşmeler yaptım. Hı hı.
Erol Bulut yemekler yiyor. Galatasaray ise kendi medyasını yok sayıyor. Yani Galatasaray muhabirlerini, Galatasaray yazarlarını yok sayıyor. E, ve Neslihan, benim takıldığım noktalardan bir tanesi de e, ya bu Galatasaray Kulübü ve Fatih Hoca üzerinden değil miydi bu beIN Sports boykotları? Ee, daha lig bitmeden yılın teknik direktörü seçilmişti. Ee, ve bu röportajın yıllar sonra özellikle beIN Sports'a verilmesini de ayrıca biraz şaşırdığımı ifade edeyim. Yani yok şaşırdım.
Manidar mı buluyorsun?
Yani e, yılın teknik direktörü polemiği yaşadık biz ya daha yakın bir tarihte.
Evet.
E, neydi? E, Abdullah Avcı yılın teknik direktörü olarak seçilmişti.
Evet, evet. Hı hı.
E, doğal olarak Galatasaray Kulübü'nün, taraftarın ciddi bir tepkisi olmuştu. Şimdi yılın teknik direktöründen dolayı tepki gösterilen beIN Sports bugün röportajın adresi neden oldu? Bunu merak ettim sadece.
Peki Nevzat Dindar, bir de e, seçimle ilgili konuşalım istiyorum. Daha doğrusu şöyle, Mustafa Cengiz e, yaptığı açıklamalarda, konuşmalarda seçimi telaffuz etti. Bir başkan adayı var mı Galatasaray'da şu anda?
Şimdi Neslihan, e, açıkçası Sayın Mustafa Cengiz e, net bir şekilde seçim e, söyleminde bulununca ister istemez kulislerde biraz hareketlendi. E, ben uzun süredir takip ediyorum e, camia içerisinde kongre üyelerinin e, toplantılarını ve değerlendirmelerini. E, bir takım isimler sosyal medyada fazlasıyla yer alıyor. Bu dikkatimi çekiyor. E, ancak sosyal medyaya bence çok fazla e, şey yapmamak lazım. Yani bel bağlamamak lazım. E, Galatasaray Genel Kurulu'nun şeyi farklıdır. E, algısı, değerlendirmesi. Tabii ki genel kurul üyeleri son dönemde biraz daha gençler, sosyal medya kullanım şeyi biraz daha değişti tabii. Yani e, e, o statükocu, tutucu, e, muhafazakar diyebileceğimiz, e, evet yine onlar ağırlıkta ama bir taraftan da e, işte kırk yaş, kırklı yaşlara kadar olan üye profilinin biraz daha sosyal medyada etkili olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi benim gördüğüm bazı ismi geçen e, adaylar var.
Adaylar var.
E, mesela kim? Ozan Korkut, eski başkan adayı.
Hı hı.
Yani o ismi geçiyor ve e, Galatasaray kulislerinde e, ve sosyal medyada fazlasıyla yer bulduğunu e, Ozan Korkut'un görüyoruz. E, Burak Elmas bir e, rüzgar e, yarattı, bir etki yarattı. E, ama o, orada bir o cephede biraz durulma ben görüyorum. Ama Burak Elmas konusunda da bazı hazırlıklar ve e, onun aday olması yönünde bazı çalışmalar olduğunu da biliyorum. Diğer taraftan Eşref Hamamcıoğlu, Divan Başkanı, e, ki bazen söylemleriyle şu anki mevcut yönetimle çok karşı karşıya geldi. Eşref Hamamcıoğlu'nun da aday çıkarılması konuşuluyor. Şimdi bütün bunların dışında bir de GİSİAD'ın eski başkanı e, Metin Öztürk var. Şimdi Metin Öztürk bu üç adaydan farklı olarak benim gördüğüm kadarıyla en hazır aday.
Hı Hı.
Neden hazır aday onu söyleyeyim. Ee, sürekli olarak üyelerle bir araya geliyor, toplantılar düzenliyor ve Metin Öztürk'ün hazırlığı üç aylık bir hazırlık değil gördüğüm kadarıyla. iki yıldır ciddi şekilde hazırlanıyor. Bu açıkçası Galatasaray genel kurullarında benim son dönemde seçimlerde çok gördüğüm bir tablo değil, bir hazırlık süreci değil. Yani bir başkan adayının benim hedefim iki bin yirmi bir deyip birkaç yıl öncesinden bunun hazırlığını, bunun startını vermesi, e, sosyal medyada ya da işte ulusal medyadan ziyade genel kurul üyeleriyle yüz yüze toplantılar düzenlemesi, işte kahvaltılar, organizasyonlar, onlarla direkt iletişim kurması bence önemli.
Hı hı.
Yani e, sanki ki bazı anketler de görüyorum, ismi bile geçmiyor Metin Öztürk'ün. Halbuki Galatasaray Genel Kurulu'nun e, algısı ve değerlendirmesi farklıdır. O yüzden daha erken e, bence bu kadar çok isim telaffuz edilmesi aslında adaylar arasında da bir handikap.
Hı hı.
Onu da belirteyim.
Tabii, evet.
Ama şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Şu an benim gördüğüm en hazır aday, en hazır ve ciddi şekilde şu an hazırlanan e, isim Metin Öztürk.
Hı hı.
Ozan Korkut sosyal medyada e, son dönemde bir kıpırdanma ve e, Ozan Korkut'un açıklamalarını görüyorum. O da önemli e, adaylardan biri olur muhtemelen. Ama görünen o ki e, Galatasaray'da bir değişim e, startı verilmiş. E, bütün bunlar olurken ben Mustafa Cengiz'in de tekrar adaylık konusunu değerlendireceğini düşünüyorum.
Nevzat, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Evet, Nevzat Dindar'la Galatasaray Gündemi programının bu haftada sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.